Her yere kullanılabiliyor. Yüz, el. Arı ipeği şimdiye kadar duyulmamış, çok ender olarak bilinen bir ürün. Normal ipek böceği nasıl kendi etrafında bir koza örüyorsa, arılar da larvaların içerisinde aslında kendi tükrük bezlerini salgılayarak kendi etraflarında bir zar oluşturuyorlar. Bu zamanla kalınlaşarak bizim bugün itibariyle ipek dediğimiz, arı ipeği dediğimiz ürünü oluşturuyor. Bunun asıl zorluğu bu arı ipeğini bu atık mumların içerisinden izole etmek ve almak. Bizim geçtiğimiz yıl, geçen yıl başlayan çalışmamızda biz bunu buradan nasıl izole ederiz diye yola çıktık. Tabii onlarca değişik yöntem sonrasında biz arı ipeğini buradan saf bir şekilde izole etmeyi başardık. Ve şu şekilde görmüş olduğunuz gibi oldukça beyaz, krem renginde saf bir arı ipeğini elde ettik. Çalışmalarımızda acaba bu ipeğin diğer ipeklerdeki gibi, diğer ipek böceği ipeklerindeki gibi, örümcek ipeklerindeki gibi biyolojik aktivitesi var mıdır? Ee, bunun kullanım alanlarını nasıl değerlendirebiliriz diye yola çıktık. Laboratuvar ekibimizle birlikte yaptığımız çalışmalarda bunun özellikle kolajen benzeri etki gösterdiğini, bunun yapısındaki protein yapısının cilt yenileyici, cilt rejenere edici, yara iyileştirici, cildi, cildi gerginleştirici ve özellikle de e, cilt içerisinde meydana gelen olumsuz deformasyonları önleyici etkilerinin olduğunu gördük. Bununla birlikte protein yapısı iyi bir krem formülasyonuyla bir araya geldiğinde e, nem tutma kabiliyetinin yüksek olduğunu fark edince bu ürünü değişik kozmetik ürünlerine uyarlamaya karar verdik. Ve geçtiğimiz yıl ulusal ve uluslararası patent başvurusu yaptık. Şu an patent sürecimiz devam etmekte. Dünyada böyle bir ürün olmadığı için kısa bir süre içerisinde hem ulusal hem de uluslararası patent e, belgelerimizi alacağımızı düşünüyoruz. Bu kapsamda da bu ürünü bu projemizde, şu an içerisinde bulunduğumuz projede biz bunu kreme dönüştürdük.
Bugün itibariyle, itibariyle de şu görmüş olduğunuz kremler bu çalışmanın aslında bugünkü e, proje pazarına konu olan kısmını teşekkül ettiriyor. Ve fakat dediğim gibi bu ürün geleceğe sari ticarileşme potansiyeli yüksek ya da patent devri olabilecek diğer işte beş altı tane ürünüyle birlikte bugün kullanılabilecek bir ürün. Tabii bunun dışında bunun nemlendirici olarak, losyon olarak, işte dudak balzamı olarak, kırışık giderici olarak değişik farklı formülasyonlar olduğunu da söylemekten memnuniyet duyarım. Evet, ilkini burada Karadeniz Teknik Üniversitesi'ndeki araştırma ekibimizle birlikte yaptık, evet. Yok, yok, hayır, hayır. Hayır, yani şu anda arı ipeği kullanılarak dünyada yapılan tek bir ürün mevcut değil.
Bir şey olması, işte geliştirilebilir olması, bu tarz şeyler bence. Lisans bitirme projem aslında. T T M ile e, ortaklaşa yaptığımız bir proje. Arı ipeği aslında bir arının atık ürünü ve e, arıcılıkla uğraşan insanların bunu e, yapabilir ve geliştirebileceğini düşünüyoruz. Bunu geri dönüşüm şeklinde yeni bir ürün haline getirebiliyoruz ve pazara sunabiliyoruz. Yani ortalama e, bir ton bal mumundan yüz kilodan fazla arı ipeği elde edebiliyoruz ve çok düşük miktarlarda bunu kreme koyduğumuzda bile yüksek bir aktivite ve etki görüyoruz. Bu arının zaten mucizevi bir şey ve bu etkisinin de görülmesi ve pazara sunulması bence gerekiyor.
Daha sonrasında içindeki oranlar nedir? Bütün bu arkadaşlar bunu getiriyor. İyiyse.